Arkadaşlar, hoş geldiniz. Yeni bedava oyun tanıtımına. Steam'de yine bir oyun var. Alien Swarm. Kendisi uzay oyunu diyebiliriz belki ama yani 4 kişiyle arkadaşlarınızla birlikte oynayacağınız bir oyun. Tek başınıza biraz çok zor. Ve 2010 oyunu biraz kendisi. Hoş özellikleri var. Tabii videosunu falan gösteremiyorum. Göstermemek istiyorum. Siz videosuna bakarsınız. Buraya Alien Swarm yazarsanız zaten videonun adında da Alien Swarm olacak. Oradan da Steam'den ücretsiz oyunların içerisinden bulabilirsiniz. Store kısmına yazıp şu kısma yazıp bulabilirsiniz. Play Game ben de şu an yüklediğimden dolayı oynama şeyine basabiliyorum ama siz download yapabilirsiniz. Single başınıza, tek başınıza oynayabilirsiniz. Multi başkalarıyla oynayabilirsiniz. Co-op olarak da oynayabilirsiniz. İşte benim arkadaşlarım yazdığım yazılar var. Güzel bir oyunmuş falan diye şey yapıyor. Birçok işletim sisteminde şu an günümüzün işletim sisteminde rahat rahat çalıştırabiliyor ama P4 3.0 3.0 GHz işlemci gerektiriyor. Windows 7 Vista 64 bit XP'lerde çalışıyormuş. 1 GB RAM XP için, 2 GB RAM de Vista için gerekiyormuş. Gayet hoş bir oyun. Donanım bakımından birçok oyunun kaldırabileceği bir donanıma sahip. 2.5 GB'lık yer kaplıyor tabii hard diskinizde bu oyun. Yeriniz böyle bir iki günlük hoş vakit geçirebileceğinizi düşünüyorum bu oyunda. Çünkü map kısa, hikayesi biraz kısa. Sadece bir bakabilmek için, bakmak için güzel bir oyun. Tabii oyunla ilgili yeni aletler, yeni silahlar gelmiş. Aletler diyorum. Yeni silahlar geldi kendisine. Metal skoru da bayağı iyi ama yani %77. Yani bayağı iyi. İyi bir skor almış kendisi. Şimdi biraz oyunun içerisine girip oyun içerisinden oyuna bir bakış yapalım. Görüşmek üzere. Arkadaşlar oyunun içine girdik. Oyun içerisinden şöyle bir bakıyoruz. Atmosfer falan böyle uzay yeri, yaratıklar falan. Screenshot hareket eden arkada örümcekler bak gidiyor gidiyor gidiyor. Nereye gidiyor? Işığa gidiyor galiba. Offline biraz göstereceğim size oyunu. Offline olarak. Böyle tepeden görme hoş yapmışlar. Küçük şeyler, ikonlar, mouse'la ve klavyeyle oynuyorsunuz. Arada bir canınız sıkılırsa oynayabileceğiniz bir oyun. Siz kendi adamınız level atlayabiliyorsunuz. Yeni silahlar geliyor tabii level atladıkça. Yeni şeyler öğrenebiliyorsunuz. Kesinlikle oyunun o oyunun belki güzeldir, belki hoş değildir. Ben bazen sevmiyorum böyle. Çünkü Birlikte karşılıklı oynadığımız adım level çok yüksek olunca ben uyuz oluyorum. Bende yok, onda var her şey. Neyse, onu geçelim. 4 tane karakter var oyunda. Biri officer, silahları falan taşıyor. Gördüğünüz gibi el bombası falan atabiliyor. Health'i falan görebiliyorsunuz. Diğeri hatun. <laughs> Bu hatun, iki hatun var esas. Bu hatun da kızıl güzelmiş. Kendisi otogun damage'i var. Yüksek şey sentry, speed bonusu falan var. Hızlı koşabiliyor. Medic çok önemli esas bu class. Diğer takım arkadaşına heal veren class'tır. Level atladıkça yeni heal'ler verebiliyor. Belli bir bölgede alanda heal verebiliyor. Ya da kişiye göre heal verebiliyor. Oyunda en eksiksiz olması gereken class bana göre. Yani Medic'siz chapter'ı bitirmek neredeyse çok zor. Ve teknik arkadaşımız hackleme bölümünde. Bilgisayarları hackleyebilir, kapıları hackleyebilir veya ne gerekiyorsa technical adam yapıyor bunları. Ben sizle hangisini oynayayım? Officer oynayayım. Officer alınca bakın şunların diğer kendi silahları falan ayarlayabiliyorsunuz, botların şeylerini. Veya şuradan diyebilirsiniz ki armor verebilirsiniz. Bu level arttıkça açılan şeyler bunlar. Ondan sonra bakayım ama bende de açılmamış şeyler varmış. Oynamadım ya uzun zamandan beri, yeni şeyler gelmiş. Başka neler var? Medical vermeme gerek yok bence. Kalkan şunu verebilirsiniz. Silah, bir anda etrafa, her tarafa silah falan dağıtabiliyor. Gayet bence hoş bu yönden. Evet, oyun bu şekilde gözüküyor. Space'e böyle zıplama falan gayet hoş diye düşünüyorum.
Okay, squad, we need to check the shipping manifest and see if any survivors made it off this rock.
SA kendisini anlatıyor zaten, WASD ile ilerleyebilirsiniz.
Make your way down to the landing bay and find a terminal where we can download the transport records.
Mouse ne tarafa çevirirse silah da o tarafa doğru dönüyor.
I'll check in with you there.
Küçük taba basınca nereden nereye gitmenizi kesinlikle daha rahat bir şekilde görebilirsiniz. Hangi görevleri yapmanız gerektiğini bu tab tuşundan objeleri de görebilirsiniz diyorum ve başka zamanki beleş oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Görüşürüz.